Yani bir gün içinde siz kendiniz için ne yapıyorsunuz? Bir şey yapıyor musunuz? Kendinizle baş başa kaldığınız bir zaman diliminiz var mı? Hobinize, işte dinlenmeye, kafanızı dağıtmaya, yürüyüş yapmaya, bedeninize yatırım yapıyor musunuz? Özellikle kadınlarımız, bakın. Bizim genelde Türk kadınları pek bir titizdir, hamarattır, çeşit çeşit yemekler. Sonra belli bir yaştan sonra ne oluyor? Oram ağrıdı, buram ağrıdı, belim ağrıdı, çeşitli kronik hastalıklar üretmeye başlıyorsunuz. Bakın bu bedenimizi, arkadaşlar iyi dinleyin burayı, bu bedenimizi değiştiremiyoruz. Şimdi diyelim burası benim evim. Ben buradan sıkıldım. Değiştirebilirim. Mobilyalar eskidi, boyalar eskidi, boyatıp yenileyebilirim. Ama o kıymetli eklemlerinizi, kollarınızı, kaslarınızı yenileyemiyorsunuz. Hiçbirinin yenilenme, yani ufak tefek PRP bilmem ne falan var ama genel olarak yenilenmiyor. Ve değiştiremiyorsunuz ve bu bedenin içinde yaşamak zorundasınız. Değil mi? Değiştirme şansı yok. Ev değişir. Onun için lütfen en azından bugün şu kazanımla gidin. O evinize, mutfağınıza yaptığınız yatırımların bir kısmını biraz azaltıp, özellikle çok titizlerden bahsediyorum. Birazcık onlardan kısın, bir kenara atın demiyorum. Onlardan kısıp kırpın, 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 biraz çocuklardan, biraz ev işlerinden, belki biraz işten, biraz kendinize zaman ayırın. Size iyi gelecek şeyler yapın. Özellikle bedensel aktiviteler, kafanızı dinlendireceğiniz şeyler. Öbür türlü çok tahammülsüz oluyorsunuz değil mi? Benim de öyle zamanlarım oldu eskiden. Benim de iki kızım var. Biri 19, biri 21 yaşında. Öyle kendime zaman ayırmadığım zaman daha çok çocuğa zarar veriyorsunuz. Bırakın bir çeşit çorba içsin, yanında köftesini yemesin ama o gün güler yüzlü bir annesini, babasını görsün evin içinde. Onunla neşeyle oynayan annesi, iki sohbet ederken gözünün içine bakan annesi babası olsun. Çeşit çeşit yemek yemeyi versin ya. O gün de pamucaklar uçuşu versin ortalıkta. Ne olacak? Lütfen kendinizi yıpratmayın hanımlar. Bu beden bize, neden hanımlar diyorum? Tabii ki de erkeklerimiz için de söyleyeyim ama biraz kadınları örgütlüyorum hocam.
Kadınları örgütlemeyelim. Ama burada sayımız da az.
Ha?
Başkaları halledeceğiz.
Biraz öyle oldu değil mi? Ama biraz öyle kadınlarımız ya. Yani bedenlerini hor kullanıyorlar. Erkekler için de geçerli. <laughs> Kadın örgütlenmesi deyip ortalığa çıktık. Şimdi yapacaklarımızı analiz ediyoruz. Şu yazdığınız notlar var ya, yapılacaklar kısmına geçiyorum şimdi.
Bir kere önce kime ya da kimlere hayır diyemiyorsanız onları bir tespit ettiniz. Peki neden o kişiye özellikle hayır diyemediğinizi düşünün önce. Spesifik bir kişi varsa, bir ya da birkaç kişi. Neden diyemediğinizi tespit edin. Altındaki duyguyu ve düşünceyi tespit edin. Bakın arkadaşlar, bizim hayatımızı yöneten önce düşüncelerimizdir, sonra duygularımızdır. Değil mi? Düşünceler, üzülmesin, kırılmasın. Ya beni sevmezse düşünceler, o düşüncelerinizi bir tespit edin. Daha sonra hangi duygular sizi manipüle ediyor? Lütfen suçluluk duygunuzu bir keşfedin. Bakın, suçluluk duygusuyla çok çalışırım. Yani genelde insanlarla çalışırken bunu tespit ederiz. Ve derim ki, bana bir suçlu tanımı yapar mısın? Suçlu kime denir? Diyelim ki annem her hafta sonu ona gitmemi istiyor. Gitmeyince suçluluk hissediyorum. Konu bu diyelim. Peki suçlu kime denir? Bana bir tarif eder misin? Tarifte ne çıkıyor? Suçlu, kasti olarak, bilerek başkasının canını acıtmaktır. Maddi, manevi zarar vermektir ve bunun cezası vardır yasal olarak. Ama ben gitmek istemiyorum, o gün de kendi ailemle geçirmek istiyorsam, bu annem de ona üzülüyorsa, her şeyden biz sorumlu değiliz arkadaşlar. Herkesin duygusundan biz sorumlu değiliz. Çünkü ben her hafta sonu ona gitsem de eğer memnuniyetsiz bir insansa, annem, kayınvalidem neyse kimse o memnuniyetsiz bir insansa zaten sizden memnun olmayacağı bir şeyler bulacak. Muhakkak çıkartacak bir şeyler. Onun için suçluluk duygunuzu tanımlarken kendinize şunu hatırlatın. Ya ben kasti bir şey yapıyor muyum? Canını acıtmak, üzmek için mi yapıyorum? Yok, ben bugün ayaklarımı uzatmak istiyorum. Sadece evde dinlenmek istiyorum. Buna ihtiyacım var. Bedenime ihtiyacım var. Çocuklarımla zaman geçirmeye, eşimle zaman geçirmeye ihtiyacım var. Bazen bu iş hayatında da oluyor. Özellikle hayır diyemeyen, fedakar ve boyun eğici biriyseniz patron bulur böyle. Hah der. Sen, o ne desem yapıyor.
Buradan bir şey isteyince genelde reddediyor. Ondan isteyeyim. Daha fazla ister. Çünkü buraya gelince biliyorum ki fazla istediğimin farkında. O farkında olsa da sesini çıkartmıyor deyip daha çok talep eder. Radara takılırsınız. Tamam. Şimdi nazikçe hayır diyebilmek aslında öğrenilen bir şey. Büyük ihtimalle bugüne kadar bunu bir kısmi olarak yapmış olabilirsiniz, hiç yapamamış olabilirsiniz. Ama burada bir role play yapalım, bir deneme yapalım. Nasıl? Gelir misiniz böyle? Ne istemiş? İsim neydi? Hayriye'den ne istemiş olayım? Kim senden ne istiyor fazla fazla? Hayır değil, yanlış mı? O zaman alkışlarla uğurluyoruz sizi. <laughs> Tamam. Kim gelsin? Kim? Ben hayır demekte zorlanıyorum diyen biri. Zor bir şey yapmayacağız. Ya gelin bir şey olur. Hadi gel. Tamam. Neye hayır demekte zorlanıyorsun? Ben kim olayım? Baba. Ne ister senden genellikle?
Hep olmadık şeyler.
Ne gibi mesela, ne isteyeyim?
Bizim Alanya'da çok meşhurdur her hafta köye gitmek.
Ha, aynı örnek mi oldu kızım? Telefonla mı çağırır?
Yok, arar.
Ha, telefonla ne der?
Yani bu hafta sonu bir plan yapmayın da bir köye gidelim, bahçeyi bir temizleyelim, bir toparlanalım ya da kiraz zamanı geliyor bir ilaç yapalım, ya şunu yapalım, ya kazalım, ya kürelim öyle der.
Sen ne diyorsun?
Tamam babacığım.
Tamam. Peki ne yapmak istiyorsun aslında?
Aslında hafta sonu öğlene kadar uyumak istiyorum, sonra da gezmeye gitmek istiyorum.
Tamam. Peki şimdi bu isteğini bir şekilde nasıl söylersin? Aslında uyum.
Söyleyemem.
Hangi?
Yani şimdi şöyle bir şey var, kimse yani yanlış anlamayın, kandırmayalım. Belki arkadaşım olsa söyleyebilirim ama mesela babama asla bunu söyleyemem.
Hangi duygu? Hangi duygu?
Yani onu kırmak istemem. Üzüleceğini düşünürüm, kırmak istemem. Yani ne bileyim hani bir şey söyle, aslında her zaman bir şey ister ama 40 yılda bir kere bir şey istedim, yapmadı der.
Ha, manipüle eder.
Manipüle eder. Tabii canım. Bütün herkes yapmıyor mu? Herkese yapıyorlar yani.
Sen
Kimse yalan söylemesin. Herkesin ailesi yapıyor.
peki hayır dedin mi hiç babana? Bugüne kadar babana hiç hayır dedin mi?
Demedim.
Hiç denemedin de.
Denemedim.
Peki kırılacağını nereden biliyorsun?
Demedim, yapamam çünkü.
<laughs> Evet.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Aslında o duygunun altında yatan da başka bir şey. Şimdi 40 yaşındayım ben. Şu zamana kadar babam asla hayır demedi. Diyemiyorum. Yani karşısında da yani yine konuşurum, düşüncelerimi ifade ederim ama Babama hayır diyemem yine de.
Peki bugün bir deneyeceğiz. Bir bakalım yani. Hiç denememiş bir de yani babasının kırılacağını da bilmiyor aslında. Yani kırılacağını varsayıyor.
Despot bir baba ama.
Tam despot olsun, despot olsun. Fark etmez. Despot, bir şey diyeceğim.
İnanılmaz.
Despot baba kırılır mı ya? Var mı kırılabilen despot baba? Despot diyorsun, nasıl kırılacak?
Erkeklere soralım. Erkeklere soralım.
Despot baba Allah aşkına bir el kaldırın.
Biz bilmiyoruz tabii. Ben babamı
Despot baba kırılır diyenler.
Kırılırız, kırılırız, biz kırılırız. Yapmayın.
<laughs>
Yani şöyle.
Ama bir dakika, nasıl söyleyeceğimle alakalı.
Biz her türlü kırılırız.
Öyle mi diyorsun? Eyvah, ben yanlış yerde seminer veriyorum galiba. <laughs>
Hanımefendi köye gitmeye devam etsin.
Bu örneği geçelim.
Mümkün olduğu kadar başkanım şey yapıyorum. Yani beni aslında yalan söylemeye teşvik ediyor bu yaşımda.
Peki.
Hava temiz. Kendinizi bulursunuz, gidin.
Diyorum ki baba bu hafta müşterim var, onunla beraber görüşmeye gideceğim diyorum. Yani şu yaşımda yine de bir bahane uydurmak zorunda kalıyorum.
İşte baba da şöyle düşünüyor. Gelsin kızım köyde dinlensin bir gün diye.
Başkanım nasıl dinlenecek?
O da iyi niyet. O da iyi niyet.
<laughs> Tabii.
Peki şöyle bir şey yapsak, kırılırım dediniz. Şöyle bir şey yap. Baban olacak şimdi.
Ya estağfurullah olur mu?
Hocam buyurun gelin. <laughs> Şöyle yapsa, şöyle dese. Bakın onun adına ben yapıyorum. O yapamayacak. Yok, kalkmasına gerek yok. İsminiz neydi?
Eray.
Eray Bey. Desem ki Eray Bey benim babam. Köye gitmemiz gerekiyor. Ya Eray babacığım, bu hafta çok yoruldum. Çalışıyorsun büyük ihtimalle.
Kendi dükkanım var ama çalışıyorum tabii ki.
Çalışıyorsun, çoluk çocuk var.
Var.
Yani yorulursun sen, bir kadınsın sonuçta. Ya babacığım bu hafta çok yoruldum. Bir öğlene kadar yatsam, öğleden sonra gelsek.
Gece 12'ye kadar devam etsek.
Abo.
Mesai orada kapatsak.
İş sabahı.
Şimdi ya da ya babacığım uzun zamandır kendimi yorgun hissediyorum. Yalan söylemektense samimi ilişki. Bu hafta o kadar çok çocuklarla zaman geçirmek istiyorum. Hiçbir şey yapmadan, ayakta olmadan dinlenmek istiyorum. Ama haftaya gidelim, beraber gidelim.
Ben bir şey söyleyeyim.
Evet, bahçe işleri hep birlikte yapmak çok keyifli ama ben şundan bahsediyorum aslında. Yani isim neydi pardon? Gönül o hafta gerçekten çok yorgun ve bitkinse, belki hastaysa ve dinlenmek istiyorsa burada samimiyetle paylaşmaktan bahsediyorum. İsterseniz pembe yalan söylersiniz. Burada hiçbir şeyi değiştirip aile yapılarını komple baştan...
Hastalık farklı.
Ha.
Hastaysam hiç ara, sadece nasılsın, nasıl oldun kızım diye arar. Hiç bana şöyle yapalım demez.
Doğru.
Hastalık başka.